Merhaba arkadaşlar, 7 Ocak Pazar iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 12.30 Türkiye Süper Ligi Kayserispor Sivasspor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'u 2-0, Fenerbahçe'ye 4-3 mağlup olmuş. Pendikspor'u 2-0, Vanspor'u 4-0, Trabzonspor'u ise 1-0 mağlup etmişti. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u 1-0 yenip Başakşehir'e 3-1 mağlup olmuştu. Konyaspor'u 1-0, Arnavutköy Belediyesi'ni 2-1 yenmiş, Fenerbahçe'ye 4-1 mağlup olmuştu Sivasspor. Kayserispor'la Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Saat 19 İtalya Serie A Salernitana Juventus maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Salernitana oynadığı en son karşılaşmada Verona'yı 1-0 yenmiş, Milan'la 2-2 berabere kalmıştı. Atalanta'ya 4-1, Bologna'ya 2-1, Fiorentina'ya ise 3-0 mağlup olmuştu. Juventus'un form durumuna baktığımızda Roma'yı 1-0, Frosinone'yi 2-1 yenmiş, Genoa'la 1-1 berabere kalmıştı. Napoli'yi 1-0, Monza'yı ise 2-1 mağlup etmişti Juventus. Salernitana ile Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı ev 0-5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça